Konya Büyükşehir Belediyesi bisiklet kullanımını teşvik etmek, sağlıklı yaşama dikkat çekmek ve turizme katkı sağlamak amacıyla bisikletle şehir turu düzenledi. Türkiye'nin bisiklet şehri olarak anılmak için çeşitli projeler yürüten ve şehri bisiklet yollarıyla donatan Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği bisikletle şehir turuna genciyle yaşlısıyla 40 bisiklet sever katıldı. Spor yapmanın mutluluğunu yaşayan bisiklet severler, tura rehberlik eden uzmanlar tarafından Konya'nın tarihi ve turistik yerleri hakkında detaylı bilgi sahibi olma fırsatı buldu. YHT Garı'ndan başlayan tur, Mevlana Kültür Merkezi'nde sona erdi.
Abi bisiklet benim için yani yaşamımın vazgeçilmez bir parçası. Ben daha çok bisiklet kullanıyorum her yere giderken. Benim aracım bisiklet yani. Ben küçüklüğümden beri bisiklet kullanıyorum. Grup halinde hem tarihi değerlerimizi bir kez daha hatırlamış olduk. Hem bisiklet sürmeye teşvik oldu. Yani gayet başarılı oldu, evet, eğlendim.
İşin açığı Konya'mızın bisikletle bir arada olması ve bisikletle birlikte anılması çok güzel bir şey. Bisikleti daha da yaygınlaştıracak adımlara belediyemiz gayet güzel katkılar sağlıyor. Bisiklet paylaşım sistemiyle birlikte bu katkıların daha da çok artması ve farklı noktalardaki istasyonlarla birlikte bunun kullanımının artarak devam etmesini istiyoruz.